Merhaba arkadaşlar. Güncel ders kitaplarına göre hazırladığımız konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bugün İslam Bilim Tarihi dersinin birinci ünitesini anlatıyorum. İslam Bilim Tarihine Giriş ünitesini anlatmaya başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. İslam Bilim Tarihine Giriş. Peki nedir bu bilim ya da Arapça ismiyle ilim? Aslında çok basit. Evrendeki olayları ve her şeyi çeşitli yöntemlerle anlamaya, açıklamaya çalışan bilgi sistemidir. Yani her gün gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz her şeyin nedenini, nasılını anlamaya çalışmak. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de sıkça bilimin, bilginin önemine vurgu yapılır. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. İslam medeniyetinin altın çağı. Bu dönem yaklaşık olarak 9. yüzyıl ile 13. yüzyıl arasını kapsıyor. İşte tam da bu dönemde, yani 400 yıllık bir süreçte bilimsel çalışmalar inanılmaz bir hızla gelişiyor, yeni buluşlar yapılıyor ve bilgi tüm dünyaya yayılıyor. Peki bu dönemde Avrupa ne yapıyordu dersiniz? Aynı dönemde Hristiyan Avrupa, bilimsel gelişmelerin oldukça yavaş olduğu, hatta bilimin adeta uykuya daldığı karanlık çağ denen bir dönemi yaşıyordu. Yani bir yanda ışıl ışıl parlayan bir İslam medeniyeti, diğer yanda karanlığa gömülmüş bir Avrupa. Ne kadar ilginç değil mi? İslam bilim çalışmalarının temel ilkeleri. Peki İslam dünyasındaki bilim insanları bu kadar başarılı olurken hangi ilkelerine bağlı kalmışlar? Gelin birlikte inceleyelim. Gerçekçilik, olayları ve her şeyi olduğu gibi doğru bir şekilde anlamaya çalışmışlar. Yani mış gibi değil, gerçekten ne olduğunu araştırmışlar. Faydacılık, yaptıkları her çalışmanın insanlığın yararına olmasına özen göstermişler. Ben bunu buldum ama kime ne faydası olacak diye düşünmüşler. Gayecilik, bilimi insanı Allah'ın varlığına, yaratılışın mükemmelliğine götüren bir araç olarak görmüşler. Yani bilginin nihai amacının evrenin yaratıcısını anlamak olduğunu düşünmüşler. İslam'ın bilime verdiği önem. İslam'ın bilime ne kadar büyük bir değer verdiğini merak ediyor musunuz? Bunu en güzel özetleyen şeylerden biri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüdür. Hikmet ve ilim müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. Bu söz aslında bilginin ne kadar değerli olduğunu ve nerede olursa olsun, kimden gelirse gelsin peşinden koşulması gerektiğini net bir şekilde gösteriyor. Unutmayın arkadaşlar, İslam bilimde dil, din, ırk, cinsiyet, hayat tarzı, coğrafya gibi hiçbir farklılığı önemsemez. Bilim, tüm insanlığın ortak mirası olarak kabul edilir. Yani bilgi evrenseldir ve herkese aittir. İslam medeniyetinde bilimsel ortamın desteklenmesi.
Şimdi gelelim bu altın çağın nasıl ortaya çıktığına, bilimsel çalışmaların nasıl desteklendiğine.
Abbasi halifesi Harun Reşit dönemi bunun en güzel örneklerinden biri. Bağdat'ta açılan ilk hastanenin başına bir Hristiyan hekim olan İbni Bahtişu getirilmiş. Düşünün, farklı dinden bir hekimin böylesine önemli bir göreve getirilmesi, o dönemin ne kadar hoşgörülü ve bilime değer veren bir ortam olduğunu gösteriyor. Yine bu dönemde ünlü göz hastalıkları uzmanı İbni Masevey ve onun Yahudi asıllı öğrencisi Huneyn bin İshak Bağdat'a davet edilmişler. Huneyn bin İshak'ın yaptığı çalışmalarla İslam tıp bilimi çok gelişmiş, hatta kendisi Galen ve Hipokrat'ın Latince eserlerini Arapçaya çevirerek batıdaki bilgiyi İslam dünyasına taşımıştır.
Bir diğer önemli dönem ise Halife Me'mun dönemi. Bu halife bilginin peşinden o kadar koşmuş ki Bizans ve Sicilya'dan yüksek ücretlerle çevirmenler getirerek antik Yunan ve Roma eserlerinin Arapçaya çevrilmesini sağlamıştır. Bu çeviriler sayesinde bilginin birikimi sağlanmış ve yeni buluşlar için zemin hazırlanmıştır. Eğitimin herkese açılması. İslam'ın gelişiyle birlikte eğitimde de devrim niteliğinde adımlar atılmıştır. Açılan okullarda herkesin eğitim almasının önü açılmıştır. Artık sınıf veya zümre farkı diye bir şey kalmamıştır. Zengini de fakiri de, kölesi de hür insanı da aynı sıralarda bilgiye ulaşabiliyordu. Hatta sevgili Peygamberimizin Mescid-i Nebevi'nin yanına yaptırdığı Ashab-ı Suffe okullarında kadınlar için ayrı bölümlerin açılması, kadınların eğitimine ne kadar önem verildiğini gösterir. Bu, o dönem için gerçekten de çığır açan bir adımdı, öyle değil mi? İslam bilim tarihçiliğine katkı sağlayan batılı bilim insanları. Peki, İslam bilim tarihini sadece Müslüman bilim insanları mı araştırmış? Kesinlikle hayır. Batı'dan da çok değerli isimler bu alana büyük katkılar sağlamışlar. Gelin onlara da bir göz atalım.
Joseph Toussaint Reynaud adında Fransız bir şarkiyatçı, yani Doğu bilimleri uzmanı, İslam tarihi, sanatları, arkeolojisi, paralar, Doğu coğrafyası ve Doğu-Batı ilişkileri üzerine önemli çalışmalar yapmış. Franz Wopke ise Alman bir bilim insanıymış. Özellikle Müslüman matematikçilerin çalışmalarını inceleyerek matematik tarihi araştırmalarına büyük katkı sağlamış. Louis Amélie Sedillot adında Fransız bir bilim insanı da Hasan el-Merrakuşi'nin önemli eserini Fransızcaya çevirerek Müslüman bilim insanları hakkındaki yanlış algıların değişmesine katkı sağlamış. Eilhard Wiedemann adlı Alman bilim tarihçisi ve fizikçi, İslami bilimler ve teknoloji tarihi konularıyla ilgilenmiş. Jacobus Golius adlı Hollandalı bir bilim insanı, Arapça ve Latince bir sözlük hazırlamış. Bu sözlük uzun yıllar boyunca önemli bir kaynak olarak kullanılmış. Johann Jakob Reiske adlı Alman bilim insanı, Arap dili ve İslam medeniyeti üzerine çalışmış. Almanya'da İslam bilim çalışmalarının bağımsız bir bilim dalı haline gelmesi için çabalamış. Franz Rosenthal adlı Alman bir bilim insanı, İslam dini ve Arap edebiyatı üzerine çalışmış. Onun Erken İslam'da Mizah adlı eseri oldukça önemliymiş.
Ve son olarak George Sarton. Kendisi bilim tarihinin kurucusu olarak kabul edilir ve bilim tarihinin ayrı bir disiplin haline gelmesinde çok etkili olmuştur. İbnün Nedim'in El-Fihrist adlı eserinden oldukça etkilenmiştir. İslam bilim tarihçiliğine katkı sağlayan Türk araştırmacılar. Tabii ki bu alanda sadece batılı bilim insanları değil, bizim de çok değerli araştırmacılarımız var. Salih Zeki. Son dönem Osmanlı matematikçilerinden olan Salih Zeki, Türkiye'de bilim tarihi yazıcılığının adeta öncüsü sayılıyor. Aydın Sayılı. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından yurt dışına gönderilen Aydın Sayılı, az önce bahsettiğimiz George Sarton'ın öğrencisi olmuş. Türkçenin bilim dili olması için büyük çabalar harcamış. Mezopotamya ve Mısır'ın bilim tarihi üzerine araştırmalar yapmış. Hatta belki dikkatinizi çekmiştir, 5 Türk lirası banknotunun üzerinde onun resmi bulunur. Ne kadar gurur verici, değil mi? Geldik alanın en önemli isimlerinden birine, Profesör Doktor Fuat Sezgin. Yaklaşık 1400 civarında kitap yayımlamış. Düşünsenize, bu inanılmaz bir sayı. En önemli eseri olan tam 18 ciltlik Geschichte des Arabischen Schrifttum adlı Arap İslam Bilim Tarihi adlı eserinin ilk cildini 1967'de yazmıştır. Fuat Sezgin, İslam biliminin önceki medeniyetlerden aldığı mirası koruyup geliştirdiğini açıkça belirtmiştir. Ve belki de en etkileyici özelliklerinden biri, 30'a yakın yabancı dil öğrenerek bilimsel eserleri asıllarından okumuş. Bu, bilginin peşinden koşmanın ne demek olduğunu en güzel şekilde gösteriyor. İslam bilim tarihi araştırmalarında birincil kaynak kullanımı. Peki, tüm bu araştırmalar yapılırken hangi kaynaklar kullanılıyor? İşte burada birincil kaynaklar devreye giriyor. Birincil kaynaklar, araştırılan döneme ait el yazmaları, orijinal belgeler, sanat eserleri, tarihi buluntular gibi doğrudan o döneme ait olan materyallerdir. Bilimsel araştırmalarda öncelikle bu tür kaynaklar kullanılır. Çünkü en doğru bilgiyi bunlar sağlar. İslam bilim tarihi alanındaki önemli birincil kaynaklardan biri, İbnün Nedim'in yazdığı El-Fihrist adlı eserdir. El-Fihrist, 987 yılında yazılmış bu eser, İslam dünyasında bibliografya alanında yazılmış ilk eserdir. Yani bir nevi ilk kitap kataloğu diyebiliriz. Bu eser, çeşitli dinler, mezhepler, bilimler ve sanatlar hakkında bilgi verir. Kendisinden önceki birçok eserin bilgisi bu sayede günümüze ulaşmıştır. Yani El-Fihrist olmasaydı birçok değerli bilgi kaybolabilirdi. İçeriği bakımından bir medeniyet arşivi olarak görülür ve 10 bölümden oluşur. Diğer önemli birincil kaynaklar ve yazarları ise şunlar. İbnül Kıfti, Mısırlı bir bilim insanı olan İbnül Kıfti, tarih ve biyografya alanında çalışmıştır. Tarih el-Hükema yani Filozofların Hayatı adlı eserinde farklı alanlardaki bilim insanlarının biyografilerini alfabetik olarak vermiştir. İbnü Ebu Useybiye, tıp alanında çalışmış ve en önemli eseri Uyunül Anba fi Tabakatil et-Tıbba'dır, yani tıpçıların hayatıdır. Bu eser, tıp biliminin geçmişini evrensel bir bakış açısıyla ele alan ilk çalışmadır.
Kâtip Çelebi, Osmanlı kültür dünyasının çok önemli isimlerindendir. Bibliografya yazarı ve coğrafyacıdır. En önemli eseri Keşf-ü Zünun, yani şüphelerin keşfidir. Bu eserinde Türkçe, Arapça ve Farsça olmak üzere yaklaşık 14.500 eserin bilgisini vermiştir. Düşünsenize, o dönemde bu kadar çok eseri derlemek ne kadar büyük bir emek. Salih Zeki Bey'in Kamus-ı Riyaziyat adlı eseri de İslam bilim tarihi araştırmalarının önemli kaynaklarından biridir. Bu eser, matematik terimleriyle ilgili alfabetik bir ansiklopedidir. Yani matematik terimlerini öğrenmek isteyenler için harika bir kaynak.
Dersimizi burada tamamlıyoruz. Konuyla ilgili daha fazla bilgiye tarihkursu.com sitemizden ulaşabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.